Hepiniz öncelikle merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Brawl Stars'ta kupa kasacağız. İki dakika geliyorum, bekleyin. Geldim arkadaşlar. Bugün arkadaşlar şu gördüğünüz şahısı geçmeye çalışacağız. Fark atmaya çalışacağız. Ve mücadeleyi tamamladım. Çok mutluyum şu anda. Elmas verdim çok kötü bir şekilde. Şöyle göstereyim, mücadele bitti. Bir hak daha aldım ve bitirdim. Görüyorsunuz. Arkadaşlar beş yüz abone çok az kaldı. Sizden ricam kanala abone olmayanlar abone olsun. Zorun, zorun değilsiniz. İsteyen olur, isteyen olmaz. Like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Evet, videomuza şimdi geçelim. Bu arada arkadaşlar bayram harçlığımı biriktirdim ben bugüne kadar. Ee, bu videoya elli like gelirse aranızdan iki kişiye Brawl Pass alacağım. Haberiniz olsun. elli like, sadece istediğim elli like üstü gelirse sevinirim. Neyse videomuza geçelim, kupa kasmamıza. Biraz sesini kısalım çünkü az geliyor çünkü sesim. Size büyük ihtimalle. Az önce videonun aynısını çektim. Ses gitmemiş. O yüzden bir daha çekiyorum. Abi ya. Ne güzel video izliyordum ya. Hüseyin Mert abimin videosunu izliyordum, ne güzel ya. Lan ne oluyor? Ölüyorduk canlar. İsmini değiştireceğim bu arada. İsmim saçma biliyorum ama bugün değiştireceğim, haberiniz olsun. Ya Rafa Silva. Arkadaşlar o maçı nasıl yenildik biz ya, Başakşehir maçını. Çok üzüldüm o maçta ben ya. Ağladım resmen. İki gol yedik ya. Ligin sonlarındaki adamlara. Saklanarak oynayacağım çünkü kupa kasmam lazım. Sezonun bitmesine de şurada zaten on yedi gün kaldı. O yüzden hızlı bir şekilde elli bin kupaya kasıyorum. Buraya denemezsin kanka. Git oradan. Aha dört. Son anda dört kaldı var ya.
Atlayacak ben biliyorum abi. Neyse. Kaç kupa aldık? altı oradan. yedi kupa. Devam edelim. Ay yoruldum ya. Daha kahvaltı etmedim, şöyle göstereyim. Şu an saat dokuz. Bu videoyu büyük ihtimalle siz bir ya da iki gibi izlersiniz. Çatma yarım kaşlarını içim yor. Sakla haydi gözyaş. Neyse fazla söylemeyeyim de Reynmen abi şimdi telif atmasın. Geçen video şarkı koymuşum zaten telif yemişim o videoda. Sildim onu galiba, bilmiyorum ya. Silmediysem kanalda vardır. Kupa kasıyorum, Adonis'i geçmeye çalışıyorum falan filan. Adonis'i bok geçerim de. Neyse orayı karıştırmayın. Edgar'cığım çık oradan, orası benim yerim kardeşim. Kenji gelme ya. Püf, arkadaşlar ya. Neyse ben yerime gidiyorum geri ya. dörde girelim, sekiz kupa alacağız. Normalde arkadaşlar ben böyle oynamıyorum da. Bayağıdır da oynamıyorum, o yüzden korkuyorum eksi yerim diye. Yani yoksa ben niye saklana saklana oynayayım ki abi. Adamsın lan bu. Oha Shelly. Benim bu ultim olsun. Aa doldu. Ah be. Alırdık. Kaç dakika oldu abi video? beş. Oha lan. Daha iki maç attık. beş dakika mı oldu? on birde bırakacağım bu arada arkadaşlar. Bu arada beni arkadaş eklemek isteyen ekleyebilir. Videoları alırım. Bu arada kulüp açacağım. Gelmeyi de unutmayın. Bir, birkaç video sonra kulüp açarım büyük ihtimalle. Kupa yolunu toplarken. Biriktiriyorum çünkü. Abi Leon ya git. Klon bu arada bu. Klon yüzünden kutuyu alamıyorum ya. Oo çık.
I D'mi göstereceğim videonun sonunda. Ekleyen ekleyebilir. Video alacağım çünkü. Kupa kasacağız. Arkadaşlar e, ismini değiştirmek için doksan elmas istiyor. Sıkıntı yani. Orada bizi izliyor. Hayır. Selam olsun. Öldürme lan. Biz biri izliyor, selam olsun ona. Büyük ihtimalle arkadaş izliyor. Bu arada arkadaşlar beş yüz abone, otuz dokuz abone kaldı. Sizden ricam abone olun. Like atın demiyorum bak. Videolar güzel izlense var ya. Çok iyi olacak da. Bana atlayacak o. Atla lan. Dur ki bilerek kendimi göstereceğim. Atla atla. Oy lan. Çek, çok geç vurdum ya. İkinci miyim? Neyse sıkıntı yok. yirmi yedi kupa kastık. Ve alayım göstereyim. Eklemek isteyen ekleyebilir. Şöyle görüyorsunuz altmış beş binlik kupalı arkadaşlarım var. Bu arada bu arkadaşlar ben bayağı oynuyorum. Köyden arkadaş. Bunlar tanım. Bak şu abim. Şu mahalleden. Bu da mahalleden. Bu benim hesabım. Bayağıdır girmiyorum. Bu arada arkadaşlar ustalara kasmamı istiyorsanız yorumlarda belirtmeniz yeterli ve arkadaşla kasacağız ustalara. Eğer isterseniz yorumunuza kalp bırakacağım. İki gün sonra bitiyor ama yapacak bir şey yok yani. Kasarız yine ya diye düşünüyorum. yüz elli şey alalım. Kaç dakika oldu abi video? sekiz dakika. Bir, bir maç daha gider ya. Tıt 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 çatma yarim kaşlarını içim el vermiyor. Şimdi, abi Reymen abi telif atma ya. Senin şarkını sevdiğim için söylüyorum. Yoksa niye söyleyeyim yani? Telif yiyeceğim. Ya da küçük kanalım abi, niye telif atıyorsunuz ki bana ya? Hadi büyük kanal olsam neyse. Vay kardeşim. Bas git. Kurban oldum.
Canım kardeşim gider misin? Canım kardeşim gider misin? Ultiye bana atmayacağını aldığım kadar biliyorum. Attı. Zor. Ultim dolmadı ya. Hiçbirini yemedim ha. Selamun aleyküm. Şu dönüştür abi. Şehit. Şuraya ye kardeşim bakayım. Yemedi. Aynen. Şehitli arkadaşız da. Ya abi canı basamadım ya. beş yüz on sekiz kupa olduk. Bakalım kaç dakika oldu? on dakika. Neyse arkadaşlar. Hadi bir tur daha atalım ya. Şu kırk iki bin beş yüz olalım. Umarım oluruz. Yoksa ben video dışında bayağı kasacağım ya. Sektirme yok ya. Yedim. Şunu alayım ben kardeşim. Teşekkürler. O kim o? Ya. Ay canım benim Bonnie'ciğim. Sana kıyamam ben. Eee öyle mi olmuş? Allah Allah. Git lan buradan. Topik. What dedin gülüm? O güzel vurdu. Öldüm. Aha. Nasıl yedi lan onu? Git kardeşim. Spike ben sana sıkmayacaktım ama yanlışlıkla sıktım. Çünkü neden ben bir özürlüyüm. Bak sen bana sıktın ya, geçmiş olsun. Aha. Uy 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 uy. Ölme ölme ölme. Alırım bu arada. İnşallah ölüyor mu? Evet öldüm. Çatma yarim kaşlarını. Aha. Oha.
<gasps> Öldük. Evet, benim hatam biliyorum. beş kupa geldi. altı, beş, on. Olmadık. Birinci olsaydık olacaktık. altı kupa kaldı. Neyse hadi bu da benden olsun. Kaç dakika olmuş? on üç dakika. on beşe tamamlayalım hadi onu. Dediğim gibi arkadaşlar, bu video elli like gelirse aranızdan iki kişiye Brawl Pass vereceğim. Bayram harçlığımla. Ve bugün beş yüz abone olursak çok iyi olur. Bana abone olanları alıyorum, ben de abone. Aboneniz olsun ya. Abi bir gün internet kafeye gittim, tamam mı? E-futbol oynamaya işte, FIFA oynamaya. Abi dedi ki sen YouTuber'sın. Abi evet ben YouTuber'ım da az abonem var dedim. Abi fotoğraf çekin. Benden de bir yirmi yaş büyük ama. Abi gel dedi bir fotoğraf çekinelim. Büyük ihtimal dalga geçiyordu da. Abi gel, abi gel dedi fotoğraf çekinelim. Abi dedim gerek yok. Zaten az abonem var. O zamanlar da bir üç yüz abonem falan var. O zamanlar dedim de bir iki hafta falan. Selamun aleyküm. Ölüyordum lan. Ve şu an net olduk arkadaşlar. Kanka orada adam yok yok. Öldür bitsin ya. Yo. Niye fazla kupa kasmayayım aga. Henry sen rahat olsana ya. Aha. Ve Chester'ımız kaç kupa oluyor? beş yüz otuz dokuz. Çıkalım. Ve kırk iki bin beş yüz beş olduk. Hayırlı uğurlu olsun. Dediğim gibi arkadaşlar şöyle arkadaş şeyimi bir daha göstereyim. Eklemek isteyen ekleyebilir. Kulüp açacağım dediğim gibi bir iki video sonra. Katılmak isteyen de katılabilir. Gameplay'ler olacak, mini game'ler olacak YouTube'a. Sizlerle video çekeceğim, yanıma alacağım. Sağlıkla kalın, hoşça kalın. Görüşmek üzere. Bay bay. Kendinize iyi bakın.